Bazen biz insanlar dünyayı ve güneşi ve bu ikisinin etkileşiminden doğan yaşamı düşünürken ister istemez biraz fazla insan merkezci oluyoruz. Sadece insan merkezci de değil aslında. Şu anda içinde bulunduğumuz şartların var olabilecek tek şart ve koşul olabileceğine inanıyoruz. Yani şu andaki işte hava sıcaklığından, ne bileyim suyun bulunabilirliğinden, bu ve bunun gibi yaşamı mümkün kılan faktörlerden farklı hiçbir koşulun var olamayacağını düşünüyoruz. Daha da fenası şu anda var olan koşulların da ilerleyen dönemde değişmeyeceğini zannediyoruz. Yani bazen derler ya hani kazık mı çaktık bu gezegene diye. Hakikaten böyle bir algı içerisindeyiz. Sanki bizi kötü duruma sokacak, yaşamımızı devam ettirmemize engel olacak hiçbir değişim yaşanamazmış gibi yaşıyoruz. Hani bunu şey için de söylemiyorum. Böyle küresel ısınma işte hepimiz öleceğiz falan gibi bir algı var. Keşke daha fazla olsa. Çünkü doğru, küresel ısınma şu anda gezegenimizi ve canlılığı en çok tehdit eden doğal süreçlerden ve insan yapımı süreçlerden bir tanesi. Ama bu videoda bahsetmek istediğim şey tam olarak bu değil. Daha ziyade Goldilocks bölgesi olarak da bilinen bir yıldızın etrafında yaşamın, en azından bildiğimiz anlamıyla yaşamın mümkün olabileceği mesafe aralığı ve bunun zaman içerisinde nasıl değişebileceğinden bahsetmek istiyorum. Kimi zaman Goldilocks bölgesi, kimi zamansa yaşanabilir bölge olarak isimlendirilen bu mesafe, sistemin merkezindeki yıldız ve bu sistemin etrafındaki gezegenlerin niteliklerine göre belirleniyor. Genellikle en çok etkileyen faktörler yıldızın kendisiyle ilgili oluyor. Yıldızın çapı ne kadar, ne kadar parlak, bu ve bunun gibi özellikleri o yıldızdan ne kadar mesafeden itibaren yaşamın var olabileceğini ve hangi mesafeden sonra artık var olamayacağını belirliyor. Çünkü eğer ki yıldızınıza çok yakınsanız aşırı sıcak olacak. Bu defa su sıvı halde bulunamayacak, gaza dönüşecek. Eğer çok uzakta bulunursanız, o yaşanabilir bölgenin dışında bulunursanız bu defa çok soğuk olacak ve dolayısıyla yaşam için gerekli olduğunu bildiğimiz su katı halde bulunacak. Dolayısıyla yaşanabilir bölge tam yıldızdan belli bir mesafede başlıyor ve ondan daha uzak bir mesafede sonlanıyor ve ondan sonrasında artık tekrar yaşanamaz bir bölgeye giriyoruz. Şimdi görebileceğiniz gibi bunu elbette yine kendimize göre belirliyoruz. Çünkü bildiğimiz tek yaşam formu biziz. Yani sadece insanlar değil ama dünyada bulunan yaşamdan söz ediyorum. Karbon temelli, suya ihtiyaç duyan yaşam. Şimdi hemen itiraz edilecek tabii ki. Başka türlü yaşamlar da mümkün olabilir. Belki de o yaşanabilir bölgenin dışındaki koşullar o diğer türlü yaşamlar için uygundur gibi argümanlar üretilebilir. Evet doğru ama şu anda bunun üzerinde durmuyoruz. Çünkü öncelikle o tür diğer yaşamları bulabileceğiz ki sonrasında onların ne tür şartlarda bulunduğunu anlayabilelim ve yaşanabilir bölge tanımımızı değiştirebilelim. Şu anda bildiğimiz tek yaşam türü üzerinden ilerlemek zorundayız maalesef. Peki bu yaşanabilir bölge böyle sabit bir şey mi? Hiç değişmeyen bir şey mi? Elbette öyle değil. Neden? Çünkü evrende hiçbir şey sabit değil. Yıldızın kendisi bir kere sabit değil. Durmaksızın değişiyor. Güneş de böyle, Diğer yıldızlar da böyle. Sonra etraftaki gezegenlerin koşulları değişiyor. Mesela Mars'a bakın. Bir zamanlar yaşanabilir olduğu düşünülen Mars, atmosferini yitirmesi sonrasında yaşanamaz bir hal aldı. Benzer şekilde geçtiğimiz haftalarda ve aylarda yeniden gündeme gelen Venüs, bundan bir milyar yıl kadar önce son derece yaşanabilir bir gezegenken artık yaşanabilir bir gezegen değil. Yine bildiğimiz yaşam anlamında konuşuyorum tabii ki. Dünya için de bu geçerli. Şu anda güneşimiz için yapılan yaşanabilir bölge tahminleri, Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin, ki ona bir astronomik birim adını veriyoruz. Kimi zaman A U kısaltmasıyla görebilirsiniz bunu. Astronomic Unit'ten geliyor o A U. Dünya ile Güneş arasındaki mesafeye verdiğimiz isim ve yaşanabilir bölgemiz yapılan tahminlere göre sıfır nokta dokuz astronomik birimle, yani Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin yüzde doksanı kadarında başlayıp bir nokta otuz beş bir nokta kırk astronomik birime kadar, yani Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin yüzde yüz otuz beşi civarına kadar devam ediyor. Anlayacağınız Dünya yaşanabilir bölgenin alt sınırına yakın bir yerde bulunuyor. Ve bütün yörüngesi bu yaşanabilir bölge içerisinde kaldığı için Dünya günümüzde yaşamı barındırabilen bir gezegen. Örneğin Mars'ta yörüngesinin bir kısmı bu yaşanabilir bölgenin uç sınırına değerek geçiyor mesela. Bu nedenle Mars'ta da yaşamın var olabileceğini, en azından su varsa o suyun içerisinde belli bakteriyel formların var olabileceğini düşünüyoruz. Ama unutmayın, yine Venüs örneğinden hatırlayın. Belki de gezegenin yüzeyinde değil ama atmosferinde yaşam vardır. Yani sera etkisi gibi faktörlerin devreye girmesiyle yüzeyde yaşanamaz olan şartlar belki atmosferin kendisinde yaşanabilirdir. İşte bu nedenle bilim insanları Goldilocks bölgesini aslında ikiye ayırıyorlar. Birincisi daha tutucu tahmin, yani dünya gibi küçük kütleli gezegenlerde yaşamı barındırabilecek olan bölgeyi tanımlamak için kullandıkları Goldilocks bölgesi. İkincisi ise gevşek tahmin olarak isimlendirebileceğimiz daha optimistik Goldilocks bölgesi. Yani daha geniş bir aralık. Burada da işte Venüs gibi, belki sera gazları gibi faktörlerin etkisiyle normalde konservatif, yani tutucu olan Goldilocks bölgesinin dışında kalan gezegenlerde de yaşamı barındırabilecek bir bölge olduğu düşünülüyor. Bu genellikle daha geniş oluyor, daha optimistik bir bölge oluyor. Bu da dünya için sıfır nokta üç astronomik birime kadar indirilebiliyor. Ama bu tahminler çok değişiyor. Nasıl yaklaştığınıza bağlı olarak, Goldilocks bölgesini nasıl hesapladığınıza bağlı olarak, yaşamı nasıl tanımladığınıza bağlı olarak. Dolayısıyla literatürde buna yönelik birçok farklı tahmin görebilirsiniz. Ancak genel olarak yaklaşık bir sayı vermem gerekirse işte sıfır nokta beş astronomik birimle belki bir buçuk astronomik birim arasındaki mesafeyi güneşimiz için Goldilocks bölgesi olarak tanımlayabiliriz. Bu her yıldızda farklı. Lütfen bunu unutmayın. Peki bizim Goldilocks bölgemiz hep sabit mi? Yani bu sıfır nokta beş astronomik birimle bir buçuk astronomik birim arasındaki mesafe hep sabit mi kalıyor? Hayır.
Neden? Çünkü Güneş her bir milyar yılda bir yaklaşık olarak yüzde on civarında büyüyor. Neden büyüyor? Çünkü Güneş'in çekirdeğinde hidrojen durmaksızın helyuma dönüşüyor ve bu hidrojen, yakıt dediğimiz şey, yıldızların yakıtı olarak bahsettiğimiz şey tükenmeye başladıkça Güneş'in de çapı büyümeye başlıyor. Daha doğrusu büyümeye devam ediyor. Dolayısıyla her bir milyar yılda bir yüzde on büyüdüğü için yaşanabilir bölge de durmaksızın dışarı doğru genişlemeye devam ediyor. Bu ne demek? Önümüzdeki bir milyar yıl içerisinde dünya muhtemelen zaten sınırında olduğu yaşanabilir bölgenin dışında kalacak. Çünkü her ne kadar güneşin genişlemesiyle birlikte dünyanın yörüngesinin çapı da genişliyor olsa da Goldilocks bölgesinin genişleme hızı dünyanın yörünge çapının genişleme hızından daha fazla. Dolayısıyla dünyanın yörüngesi bir noktadan sonra yaşanabilir bölgenin gerisinde kalacak ve artık kendi tanımımıza göre dünya yaşanabilir bir gezegen olmaktan çıkacak. Tabii ki iş burada bitmiyor çünkü güneş genişlemeye devam ettikçe, önümüzdeki bir, iki, üç, dört milyar yıl boyunca durmaksızın genişledikçe yavaş yavaş iç gezegenleri yutmaya başlayacak. Öyle ki bundan dört buçuk beş milyar yıl kadar sonra güneşin bütün yakıtı tükendiğinde günümüzdeki boyutundan iki yüz kat kadar daha büyük bir boyuta ulaşabilecek. iki yüz kat. Bu ne demek? Merkür, Venüs, Dünya ve hatta Mars'ın yörüngesinin bile önemli bir bölümünü Güneş yutmuş olacak. Yutmak ne demek? Bildiğimiz anlamıyla bu gezegenler Güneş'in kendi çapının içerisinde kalacak ve dolayısıyla kütle çekimi etkisiyle parçalanacaklar ve yok olacaklar. Yani eğer ki dünyada hapsolmuş bir şekilde kalırsak bu gezegende yaklaşık bir milyar yıl sonrasından itibaren varlığımızı sürdürebilme ihtimalimiz giderek azalacak ve dört buçuk beş milyar yıl sonra bu ihtimal tamamen ortadan kalkacak. Çünkü dünya artık yok olmuş olacak. Tabii bu ne anlama geliyor? Günümüzde Goldilocks bölgesi içerisinde olmayan, yani yaşanabilir bölge içerisinde olmayan gezegenler ve uydular Güneş'in ilerleyen dönemde genişlemesine bağlı olarak Goldilocks bölgesinin içine düşmeye başlayacaklar. Bunlar arasında kimler var? Bu birazcık hangi dönemden bahsettiğinize göre değişiyor. Çünkü güneş genişledikçe Goldilocks bölgesi kaymaya devam edecek. Ancak günümüzden yaklaşık beş ila yedi milyar yıl sonra güneşin genişlemesi artık duracak ve güneş günümüzdeki beyaz cüce konumundan kırmızı dev konumuna dönüşecek. Dediğim gibi şu anki boyutunun iki yüz katı kadarına ulaşacak. İşte bu noktada artık büyüyemeyeceği noktaya geldiğinde Goldilocks bölgesi günümüzdeki Plüton'a ve Kuiper kuşağına denk gelmeye başlayacak. Bu da şu anda cüce gezegen olarak görmezden geldiğimiz, Kuiper kuşağında yaşam olmaz diye düşündüğümüz bu bölgelerin bir anda yaşanabilir hale gelmesi anlamına geliyor. Bu çok ilginç bir detay çünkü yaşanabilir bölge içerisinde yer alabiliyor olmak bu cüce gezegen, gezegen veya gök taşları içerisindeki donmuş haldeki buzun suya dönüşebilmesine, sıvı suya dönüşebilmesine neden olabilir ve yaşam buralarda sıfırdan başlayabilir. Bu geçiş öyle birkaç yılda bitip gidecek bir şey de değil. Hesaplamalara göre bu Kuiper kuşağının ve Plüton'un içinde bulunduğu yaşanabilir alan yüz milyonlarca, hatta belki milyarlarca yıl boyunca dengeli bir şekilde korunabilecek. E dünyanın geçmişinden biliyoruz. Dünya dört buçuk milyar yıl önce oluştu. Yaşamsa günümüzden dört milyar yıl kadar önce, yani dünyanın başlangıcından sadece birkaç yüz milyon yıl sonra evrimleşmeyi başardı. Dolayısıyla bu bölgelerde de yaşam pek tabii sıfırdan evrimleşebilir ve güneş sistemi içerisinde hiç öngöremeyeceğimiz yerler önümüzdeki milyar yıllar içerisinde yaşamla kaynayabilir. Bu güneşin dünyayı yutması işi öyle bir anda olup bitecek bir şey değil. Yaklaşık iki yüz milyon yıl kadar sürmesi bekleniyor. Dolayısıyla güneş genişlemeye devam ettikçe ve Goldilocks bölgesi yavaş yavaş dışa doğru kaydıkça dünyada daha da katastrofik, daha da yıkıcı değişimler görmeye başlayacağız. Bu arada tabii önümüzdeki dört dört buçuk milyar yıllık süreçte olacak olan tek şey güneşin genişlemesi ve bizim yörüngemizi yutması değil, aynı zamanda Andromeda galaksisi ile Samanyolu galaksisinin çarpışması olacak. Bu süreç ne kadar kaotik olacak? Gezegenlerde var olan yaşam yok olacak mı? Yıldızlar bundan ne kadar etkilenecek? Bunlar birazcık tartışmalı konular ve bu detayları bir başka videoya bırakacağım. Ancak bu da astronomik olayların kaotikliğini ve geçişkenliğini, yani şu anda olan bir şeyin bundan belli bir süre sonra o şekilde kalmayacağını görmemizi sağlayan çok hoş detaylar. Bunları da düşünmek gerekiyor. Günümüzdeki şartların her zaman bu şekilde olmadığını ve olmayacağını anlamak gerekiyor. Yani bu videoda vermek istediğim mesaj şu. Şu anda tabii ki bize çok uzak geliyor bunlar. İşte bir milyar yıl, dört buçuk milyar yıl falan gibi sürelerden bahsediyorum. Ama unutmayın ki bu gezegen zaten dört dört buçuk milyar yıldır var ve dolayısıyla önümüzde sadece şu ana kadar geçen süre kadar bir süre kaldı. Ve bu noktada eğer ki biz türümüzün kalıcı olmasını istiyorsak, çünkü evrenin ömrü bundan çok daha uzun olacak, bir an önce medeniyetimizi daha ileri seviyelere taşımamız gerekiyor. Çünkü neden? Sadece bizim yok oluşumuz güneşin çapının artmasıyla ilişkili bir şey değil. Dünyanın kendisinde yaratacağımız yıkımlar da bizim türümüzün sonunu getirebilir ve dünyada yaşamı sonlandırabilir. Dolayısıyla kendimizi evrende bir anda buluverdik. Etrafımıza bakıyoruz, anlamlandırmaya çalışıyoruz ve her şeyi kendi varlığımıza göre açıklamaya çalışıyoruz. Biz burada olalım diye evren bu şekilde. İşte dünya tam bizim var olabilmemiz için bu şekilde gibi düşüncelere kapılıyoruz. Halbuki bunların hepsi Önümüzdeki süreçte değişebilecek şeyler ve şu anda bile her gün, her saniye değişmekte olan şeyler. Dolayısıyla ileride yaşam ve yaşamın ne kadar özel olduğu üzerine düşünürken bu değişkenliği de hesaplarınıza katmayı lütfen unutmayın. Evrende hiçbir şey statik değil, yaşamın kendisi ve yaşam için gereken koşullar da statik değil. Bunu düşünmeye başladığınız zaman evrene bakış açınız bambaşka bir boyut alacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.